Kimsenin sevinci kimseye bir şey demiyor. Kimseler duymuyor başkasının hüznünü. Herkesin kendi rüzgârıyla üşüdüğü bu yerde, yalnızlığa çarpa çarpa tarazlandı bedenim. Yüreğim kırk kilitli hayal odası. Ağzından lokma yediğim çocuk, şimdi bir uzun yağmur bulanık caddelerde. Güneş uzak dünyaların sıcak konuğu. Şimdi evlerin alnında akşamın perçemi. Yüzlerde gölgelerin derin oyunu. Çekiyor perdelerini üstümüze zaman. Kirpiklerinin beşiğinde uyuduğum çocuk, yanımda olsaydın keşke. Düşseydi yüreğimin avucuna gözlerinin ışığı. Yaz suları gibi iplik iplik akardım, arınırdım, çoğalırdım. Tıkana tıkana tükeniyorum nicedir. Gamzelerinin çukurunda boğulduğum çocuk, bir yudum su, ağzının buğulu pınarından.